Ey dindar yöneticiler, ey dindar tüccarlar, ey dindar hakimler, savcılar, ey dindar devlet başkanları, bakanlar, valiler. İnsanlar diyor ki size, dindarlığınızı Allah'a gösterin. Dindarlığınızı, teheccüdünüzü, Şaban orucunuzu, Recep orucunuzu, seher vakti yaptığınız duaları, evvabin namazınızı, kuşluğunuzu, onları Allah'a gösterin. Bize adaletinizi gösterin bize diyorlar.
Tekbir!
Biz sizden adalet bekliyoruz. Biz sizden insanlık bekliyoruz. Adalet bekliyoruz. Dindarlığınız Allah'ı ilgilendirir diyorlar. Yanlış mı söylüyorlar? Vallahi doğru söylüyorlar. Onun için bütün Müslümanlar sorumludur. Müslüman babalar, eğer mahallenizde, eğer sokağınızda, eğer apartmanınızda birileri sizin evlatlarınıza karşı, eşlerinize karşı davranışlarınızı gözetliyorsa, sizin namazınız, orucunuz falan hiç fayda etmez. Asıl puan, asıl diğer insanlara, sizi gören, gözeten insanlara karşı puan nedir? Adalettir.